Hiperbolik ve ters hiperbolik fonksiyonları ilgilendiren bir soruyla ilgileneceğiz. Aşağı tarafa çözümde faydalı olabilecek bir grafik çizdim. Biraz sonra o grafik üzerinde de duracağım. Hiperbolik fonksiyonlar. Kosinüs hiperboliğin tanımını buraya yazdım. Ama burada kosinüs hiperbolik üzeri eksi 1 diyor. Yani bu ark kosinüs hiperbolik ya da uzun uzun söylemek gerekirse kosinüs hiperbolik fonksiyonunun tersi. Evet, neye eşittir onu görmeye çalışacağız. Tabii öncelikle basamak basamak ilerlemek istiyorum. Şu parantezin içindeki neye eşittir bunu görmeye çalışalım. Burada kotanjant hiperbolik var bakın. Kotanjant hiperbolik x diyelim. Öncelikle bu neye eşit? Onu yazmak istiyorum. Kosinüs hiperbolik x bölü sinüs hiperbolik x'e eşit. Aynen trigonometrik fonksiyonlarda olduğu gibi bu sinüs ve kosinüs hiperbolik fonksiyonlarının üstel formdaki karşılıklarını yazarsak 1 bölü 2 e üzeri x artı e üzeri eksi x bölü 1 bölü 2 tekrar e üzeri x eksi e üzeri eksi x'e eşittir. Sonra şuradaki 1 bölü 2'leri yok edersek şöyle bir eşitlik elde edilmiş olur. O halde kotanjant hiperbolik ln 3 bunun değerini bulmak istiyorum. Yani yukarıdaki eşitlikte, yani şu eşitlikte x gördüğüm yere ln 3 yazacağım. E üzeri ln 3 artı e üzeri eksi ln 3 bölü e üzeri ln 3 eksi e üzeri eksi ln 3. Şimdi yine çözümde yararlanacağımız şu temel bilgiyi vereyim. E üzeri ln a. Bu neye eşittir? A'ya eşittir arkadaşlar. E üzeri eksi ln a olursa bu neye eşit olur? Şimdi arkadaşlar bakın. Bu eksi buradayken bir şey yapamazsınız. Onun için buradan eksiyi kaldıracaksınız. A'nın üstüne vereceksiniz. Yani eksi 1 olarak oraya verdiniz. Şimdi işte birinci yapıya dönüşmüş oldu. A yerine A üzeri eksi 1 gelmiş oldu şurada. O halde bunun cevabı nedir? A üzeri eksi 1 yani 1 bölü A'dır. Şimdi gelelim sorumuzdaki bölüme. Burada ne gelecek o zaman? 3.
Artı 1 bölü 3 bölü 3 eksi 1 bölü 3 olarak yazılır. Buradan da sonuç 5 bölü 4 olarak bulunur. Neticede şöyle bir şey elde ettik. Şimdi bakın. Kotanjant hiperbolik ln 3 kaç geldi? 5 bölü 4. Soruya geri dönersek şimdi kosinüs hiperbolik tersi, evet, ne olacakmış? 5 bölü 4. Aslında sorulan bu. Bunun sonucu nedir diyor. Yani problem demek ki bitmemiş arkadaşlar. Bunun sonucunu istiyoruz. Yani ters hiperbolik fonksiyonda 5 bölü 4'ü yazdığımızda sonucun ne olması gerektiğini soruyor bizden. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Kosinüs hiperbolik fonksiyonun tersini bulursunuz. Tersinde 5 bölü 4 yazarsınız. Cevabı bulursunuz. Evet. Şimdi burada basit bir temel bilgiyle bu soruya devam etmek istiyorum. Şöyle bir eşitlik verilse bakın. Fx eşittir y dense. Buradan şu f'yi öbür tarafa attığımızda x eşittir f üzeri eksi 1 y olur. Bu durum aslında çift taraflı bir gerektirmedir. Yani fonksiyon ve tersi arasında bu eşitlikleri yazmak mümkün. Bunlar temel bilgiler. Şimdi bunu nerede kullanacağım? Bunu şöyle kullanacağım arkadaşlar. Karşı tarafa u dediğimi düşünün. Şu ters hiperbolüyü ortadan kaldırabilmek için işte buradaki eşitliği kullanacağım. O halde ne olacaktır? 5 bölü 4 eşittir. Yani şu ters hiperbolüyü öbür tarafa atıyorum arkadaşlar. Ne olacak? Kosinüs hiperbolik u olacak. Şimdi problem şuna dönüştü. Öyle bir u değeri bulacağız ki hiperbolik fonksiyonda yerine yazdığımızda sonuç 5 bölü 4 olacak. Şöyle bir şey düşünün arkadaşlar bakın. Kosinüs hiperbolik fonksiyonun grafiği bu yan tarafta belli. Bakın işte şurası. Fonksiyonun grafiği bu. 5 bölü 4 nerede? Şurası 1 olduğuna göre 5 bölü 4 şurada bir yerde bakın. Şurası 5 bölü 4 değeri. 5 bölü 4'e karşılık gelen u değeri nerede? Şurası. Ama bak y ekseninin sol tarafında da var. Yani şurada da var. Buna u1, buna u2 dersek. Yani demek ki şu eşitliği sağlayan u değeri 2 tanedir. Nereden anladık bunu? İşte grafik bunu söylüyor bize. Çok basit bakın.
Ancak hangisini alacağız? U1'i mi alacağız, U2'yi mi? İşte burada soruda bir eksiklik var arkadaşlar. Yani soru sorulurken aslında şöyle denmesi lazım. İşte sıfırdan büyük, sıfırdan küçük çözümlerini bulun. Ya da şöyle bir şey de var bakın burada. Ters hiperbolik fonksiyon. Biliyorsunuz her fonksiyonun tersi mevcut değildir. Her fonksiyonun tersi olmaz. İşte aslında şu kosinüs fonksiyonuna baktığınızda yatay doğru testini uyguladığımızda açıkça görülür ki bu fonksiyon birebir değil. Fonksiyon birebir değilse tersi de yoktur. Yani böyle bir soru sorulamaz gibi geliyor. Değil mi? Ancak ne diyorduk? Hep şunu diyorduk. Tamam, bu fonksiyonun tersi yok. Ancak bak tekrar ediyorum. Bazı aralıklarda fonksiyonların tersi mevcut olur. Burada y ekseninin sağ tarafı, yani x'lerin sıfırdan büyük olduğu yerlerde fonksiyonun grafiği bu. O halde işte fonksiyonun tanım aralığını 0 artı sonsuz aralığı olarak belirlersek fonksiyonun tersi mevcut olur. Benzer şekilde yine fonksiyonun tanım aralığını yani 0 eksi sonsuz aralığı olarak tanımlarsak ne olacaktır? Yine fonksiyonun tersinden söz edilebilir. İşte bu soruda hangi aralıktaki kosinüs hiperbolik fonksiyonun tersinden bahsediliyor? O söylenmemiş. Onun için biz düz bir çözümümüzü yapacağız. Sonra da bir yorum yaparak diyeceğiz ki işte şöyle sorulsaydı cevap böyle olacak, şöyle sorulsaydı böyle olacak diyeceğiz. Şimdi buradan amacımız ne arkadaşlar? Buradaki u değerini bulmak olacak. Bunun için tabii yine kosinüs hiperbolik fonksiyonun tanımını kullanacağız. Kosinüs hiperbolik x'in tanımı neydi? Bakın şurada x yerine u gelmiş olacak. O halde 5 bölü 4 eşittir 1 bölü 2 e üzeri u artı e üzeri eksi u. Şu e üzeri eksi u da aslında ne? 1 bölü e üzeri u. Buradan temel işlemleri yapalım. Önce isterseniz 2'yi karşı tarafa atalım. 10 bölü 4 eşittir. Paydalarını eşitlersek de e üzeri 2u artı 1 bölü e üzeri u olur. Hatta burada işlemi biraz daha basitleştirmek için e üzeri u'ya z dediğimizi düşünürsek bu defa elimizdeki denklem şöyle olacaktır. 10 bölü 4 eşittir z kare artı 1 bölü z.
Basit bir içler dışlar çarpımı hareketi yaptığımızda 4z kare artı 4 eşittir 10z. Buradan da 4z kare eksi 10z artı 4 eşittir 0. Her iki tarafı da 2 ile sadeleştirirsek 2z kare eksi 5z artı 2 eşittir 0 olur. Yani ikinci dereceden bir denklem elde ettik. Bu denklemi çözümü var mı yok mu ona bakalım. Basit bir çarpanlara ayırma işlemi yaparsanız 2z'ye z diyelim. Eksi 1'e eksi 2 diyelim. Yaptığınızda ortadaki terimi veriyor mu? Evet, veriyor. O halde şöyle olacak. 2z eksi 1, z eksi 2 eşittir 0'dan z1 kökü 1 bölü 2, z2 kökü 2 olarak bulunur. Ama bizim aradığımız aslında z değil. Biz neyi arıyoruz? U'yu arıyoruz. Oraya gelelim. Onun için tabii ne lazım? Şuradaki bak şunu kullanacağız. Yaptığımız dönüşümü kullanacağız. E üzeri U eşittir 1 bölü 2 ise buradan tabii yine temel bir bilgi. U1 diyelim biz buna. U1 eşittir ln 1 bölü 2. Benzer şekilde E üzeri U eşittir 2 ise buradan U eşittir ln 2 olur. Şimdi biraz önce grafik üzerinde yorum yapmıştık. Tekrar geriye dönelim. İki tane kök bulacağımızı söylemiştik. Gerçekten aşağıda iki tane kök bulduk. U1 y ekseninin sağ tarafında artı, U2 y ekseninin sol tarafında eksi. Şuraya baktığımızda iki tane kök var bak yine güzel. Ama her ikisi de artı gibi duruyor. Ama öyle değil biliyorsunuz. Şu birincisi nedir? Şöyle yazılabilir bak. Ln 2 üzeri eksi 1. Hatta buradan da eksi ln 2 diye yazılabilir. Ha, gerçekten bakın iki tane kök bulduk. Biri bu, biri bu. Bu da biraz önce grafik üzerinde değerlendirdiğimizde U1 ve U2 köklerine tekabül ediyor. Şimdi hangisini alacağız? Burada vallahi her ikisini de alacaksınız. Yani alacaksınız derken şunu yapmanız lazım. Soruda başlangıçta bir tanımlama yapılmış olabilir. Yani sıfırdan büyük, sıfırdan küçük gibi tanımlama yapıldıysa ona göre çözüm alacaksınız. Bir test sınavındaysanız cevapların ikisi de şıklarda yoktur.
Ya artılısı vardır ya eksilisi vardır. Ona göre işaretleyeceksiniz. Ama ne diyorum bakın, şunu unutmayın. Ters fonksiyon sorularında bir aralığın verilmiş olması gerekir arkadaşlar. Burada bir şey denmediği için ne yaptık? Her ikisini de aldık ama sıfırdan büyük, sıfırdan küçük denseydi ona göre hangisini alacağımıza karar verebilirdik. Sorunun çözümü bu kadar.